Merhaba canlarım, güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, buradasınız diyorum. Sevgiyle sizleri kucaklıyorum. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bolluk olsun. Sevgi yüreğinize dolsun. Her şeyde gönlünüzce olsun diyorum. Evet kovalar, bakalım sizde neler var. Değer kapısı, değer göreceksiniz. Değerinizin arttığını ve değerli olduğunuzu hissederek gireceksiniz Ocak ayına. Bakalım fincanınızda neler var. Evet, fincanınız çok yapışmış açıkçası ve şöyle söyleyeyim ki güzel olaylar yaşayacaksınız. Bakın buketiniz var. Artık değeriniz bilinecek, mutlu olaylar yaşıyorsunuz. Burada bir çay bardağınız var ama mutluluk kabarcıklarıyla doluyor bardağınız ve dualarınız kabul oluyor. Kuşunuz da yuvada. Artık sıkıntılarınızın bittiğini ve dualarınızın kabul olduğunu göreceksiniz. Çok dua eden bir insanlarsınız. Dua almışsınız ve yollarınız var. Aile mutluluğu geliyor. Tavşanınız çıkmış. Sevdiklerinizden haber ve çok da güzel bir teklifle karşılaşacaksınız. Ve bu teklif sizi çok mutlu edecek. Bunu da söyleyebilirim. Dolu kalpleriniz var. Sevgiyi, aşkı bulabilirsiniz burada. Bunu da söyleyebilirim. Yüreğiniz biraz sıkılmış ama balıklarınız var iki taraftan. Çok ayrı kısmetler var. Karşı cinse çekici gelebilirsiniz ve dediğim gibi çok da güzel bir teklif, çok da güzel bir beraberlik sizi bekliyor. Ama biraz sıkıntılarınız var. Bazı gerçekler ortaya çıkacak ama kazanan siz olacaksınız. Sakladığınız gerçekleri bir başkasından öğrenecekler ama bu gerçekler sizin hayatınızı kurtaracak. İstediğiniz kariyer yüksekliğini de elde edeceksiniz. Hem de değer göreceksiniz kova burçları. Bakalım kartlarda neler var. Şans para da sizden yana. İki ayrı kısmet geliyor. Kadehlerin üçlüsü geldi. Allah'ın en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğini akıttı dedi. Güçleneceksiniz. Güçlü olup ayağa kalkacaksınız. Belki sağlık sorunları yaşayabilirsiniz kısa süreli ama kariyer değişikliği için, kötü zamanlama konusunda yardım için başkalarına ulaşın. Para sorunlarına ile meydan okumak. Yani para sorunlarını aşacaksınız. İmkansıza güvenin dedi. Burada bolluğu kucakla dedi. Bakın bolluk gelecek. Şansın açık, bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tartın çüsle ve evrendeki sonsuz bereketi bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol dedi. Çaba göster, ilişkini kurtar dedi burada.
İlişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak. Yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet. Onu dinle, kalbine uy, anı yakala. Gerekiyorsa değişimi al, çaba ile onu tekrar sevgiye çağır dedi. Ve burada önce kendini sev kartı geldi. Kendine olan saygın seni romantik olarak daha çekici kılacak dedi. Ve burada içindeki çocuk dedi. İçindeki çocuğa sarıl, onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt, sen de sevgiyle donat kendini diyor. Güzellik kartı geldi. Evreni güzelleştir, kendini, etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatına bir her dakika güzellik katmasını izle dedi. Hayatının her alanına yansımasını izle. Yani bu güzellik hayatının her alanına güzellik katacak. Burada da joy var. Neşe, sevinç, keyif, minnet, mutlu olma, mutluluk var açıkçası. Sevdiklerinle mutlu zamanlar. Uriel Angel of Flame dedi. Çirkin alev meleği, tutkulu, ateşli, sevgi dolu olma açıkçası. Ve ateş kralı geldi. Motive edici, hırslı, karizmatik, idealist. Odaklan, odaklan, vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye. Yani ateş grubu bir insan hayatınıza girebilir hanımlar. Bunu söyleyeyim. Burada da ateş dokuzlusu, pes etme, yarattığını koru, cesur ol ve kendine inan, başaracaksın dedi. Belki böyle birinden destek de alırsınız. Beşinci çakra baş melek Gabriel, konuşma çakrası, kendini ifade etme çakrası, bilgelik çakrası ve insanlara kendini gösterme çakrası dedi. Yeni projelere başlamanın, yeni fikirler, yeni durumlar yaratmanın tam zamanı. Ostara bereketin geleceğini müjdeledi Ocak ayında. Bol bereketli günlerin sizinle olmasını istiyorum. Sizler de sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Mutlu ve güzel günlerde kalın inşallah. Sağlıkla, sıhhatle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.